Çalışıyoruz. Şimdi sizlere bu uygulamaya nasıl kayıt olacağınızı göstereceğim. Çok hızlı bir şekilde bu uygulamaya kayıt olabiliriz. Temp Mail uygulamasına ihtiyacınız var. Onu da Google Play Store'dan bulabilirsiniz. Fake bir Gmail alacağız buradan arkadaşlar. Geçici bir e-posta. Sign up kısmına bastıktan sonra aldığımız e-maili buraya yapıştıracağız. Yapıştırdıktan sonra buraya kendimize ait güzel bir şifre koyduktan sonra burayı da işaretleyeceğiz. Buraya da sign up dedikten sonra bekliyoruz arkadaşlar. Bizden kullanıcı adı ismi isteyecektir arkadaşlar. Buraya kendi TikTok sayfanızdaki kullanıcı adınızı yazacaksınız. Biliyorsunuz ki bizim bir tane sayfamız var. Onun ismini yazıyorum. Yazdıktan sonra arkadaşlar şöyle bir let's go diyoruz. Dedikten sonra birazcık bekliyoruz arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi şöyle sıfır altınlarımız var. Buradaki sistem bu şekilde işleyecek arkadaşlar. Buradaki insanları takip ederek altın kazanacaksınız. Altın kazandıktan sonra Promote My Profile kısmına bastıktan sonra arkadaşlar bakın diyor ki 30.000 altın ver. Seni top 5 bölümüne alayım ve 24 saatlik orada kal. Ve gördüğünüz gibi en üst taraflarda top 5 bölümündekilere insanlar gelip tıklıyor, takip ediyor. Çünkü 100 altın kazanacak. Burada liste dışında olanlar 25 altın verirken top 5 bölümünde olanlar 100 altın verecek. Ve şimdi ben sizlere top 5 bölümünde sınırsız bir şekilde nasıl kalacaksınız? Üstelik oradan hiçbir şekilde çıkmayacaksınız ve insanlar sizleri mecburiyetten altın kazanmak için de takip edecek arkadaşlar üstüne. Hemen sizlere bu yöntemi göstermek istiyorum. Store bölümüne geldikten sonra arkadaşlar gördüğünüz gibi Lucky Patcher'la biz bu uygulamayı hackledik. En üst tarafa dikkat etmenizi isteyeceğim. 00 altınımız var. Şu an 500.000 coin'e basıyorum. Şöyle evet diyorum. Ve gördüğünüz gibi 500.000 altınımız oldu. Şimdi kendi gözünüzün önünde bu altınları kullanacağız arkadaşlar. Promote My Profile kısmına bastıktan sonra arkadaşlar şöyle basıyorum ve 100.000 altın veriyorum. Hatta bir saniye, Top 5 bölümünde şöyle bir 100.000 altın verelim. 12 gün boyunca orada kalabileceğiz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi oradan 400.000'e düşmüş oldu. Hızlı bir şekilde şu an şöyle de bir 30.000 altın daha veriyorum ve gördüğünüz gibi ferdibaba.com en üst taraflarda oldu. Bu şekilde uygulamayı biz hackledik. Aynı şekilde bütün videolarımda olduğu gibi yine diğer videolarımı izleyerek uygulamaları nasıl hacklediğimi oradan izleyebilirsiniz. Bu uygulamayı da hacklersiniz arkadaşlar. Altınlarınızı alıp kendi sayfanızı en üst taraflara taşıyıp insanların sizleri takip etmesini sağlayabilirsiniz. Bu şekilde sınırsız bir şekilde takipçi kazanabilirsiniz. Çok yakın bir zamanda 3 tane uygulama var elimde. Instagram takipçi hilesi ve YouTube Abone hilesi gibi bu tarz uygulamalar var elimde. İkisini de hackledim arkadaşlar. Eğer bu videomuzda iyi izlenip isterseniz de yakın bir zamanda hem Instagram takipçi hilesi hem de YouTube abone hilesini bu şekilde uygulamalara hackleyerek sizlerin de profillerinizi en üst tarafa taşıyabiliriz. O videolarda da zaten görüşeceğiz arkadaşlar. Uygulamamız bu şekildeydi. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Kesinlikle işe yarar bir yöntem. Uygulamayı indirip Lucky Patcher programını kurduktan sonra uygulamayı hackleyip kendi sayfanızı en üst tarafa taşıyabilirsiniz. Uygulamayla ilgili başka söylenecek bir şey yok zaten.